Ya bak hele.
Taksiyle çarpmış. Baksana şu taksi ya, küçük duran şey ya.
Hani?
Baksana bu yanda duran taksi bak.
Hani lan?
Bak, alevin içinde olan taksi.
Tanker kum al kamyon abi, tam değil. Kum, kum var bak, kum.
Şu ne? Şu öndeki ne duran şu? şu.
Bak hele, hakikaten o kum kamyonu değil o.
Ben daha kum dökülmüş oraya daha kenarda.
İkisi de kamyon ya da ikisi de kupada.
Aynı, aynı kamyon ya parçalan.
Şu bu yanda adam değil mi? Ne lan yani ayrı duran şu. Şu bu yanda yatan ne?
Adam ya.
Adam atmış lan. Hı!
Adam yanıyor bak ya.
Ne oluyor adam ölmüş tabii yanlış.
Ya bu yazdı ya bak hele. Şuna kepçeyle getirin Hakan. Süleyman'ı getir de motorla şuraya yanarsın ya.
Şu adam mı lan?
Adam o yanmış ya.
Yangın ya.
Lastikler patlıyor ya.
Adam ölmüş bak, yapacak bir şey yok. Adam fırlamış adam. Hatta ne patlayıcı fırlatmış o adam.
Lan İsmail'den nereden geliyor bu itfaiye ya?
Ya daha on dakika oldu. Tamam.